Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, bereketi, hidayeti, affı, mağfireti, cennet ve cemali Ümmeti Muhammed Aleyhisselam'ın sizlerin, bizlerin üzerimize olsun sevgili dostlar. Kıymetli dostlar, bugünkü birlikteliğimizde inanan ve güven veren güzel insan şeklinde ayet-i kerimelerde ve hadis-i şeriflerde tarif edilen mümin portresini Allah Resulü Aleyhisselam'ın kılavuzluğunda anlamaya ve anlamlandırmaya gayret göstereceğiz inşallah. Allah Resulü Aleyhisselam bir gün 10 kişilik bir toplulukla beraber oturuyordu. Bu sırada kendisine hurma ağacının tepe kısmındaki tomurcuklardan çıkan ve süte benzeyen hurma özü ikram edildi. Resul-i Ekrem Aleyhisselam hurma özünün tadına baktıktan sonra etrafındaki topluluğa şöyle buyurdu. Bana bir ağaç söyleyin ki o ağaç Müslümana benzer. Rabbinin izniyle her zaman meyve verir ve yaprakları da hiçbir zaman dökülmez. Bunun üzerine insanlar çölde yetişen ağaçları saymaya başladılar. Ancak kimse Allah Resulü Aleyhisselam'ın mümine benzettiği ağacı doğru tahmin edemedi. Bu arada orada bulunan genç Hazreti Abdullah'ın içinden bu hurma ağacıdır demek geçti. Fakat söylemeye utandı ve sustu. Çünkü oradaki 10 kişinin en küçüğü oydu. Üstelik hemen yanı başında babası Hazreti Ömer ile Hazreti Ebubekir radıyallahu anhuma vardı ve onlar da bu konuda bir şey söylememişlerdi. Hazreti Abdullah onların bulunduğu ve konuşmadığı meclise konuşmayı uygun bulmadı. Bu arada topluluktaki diğer insanlar doğru cevabı bulamayınca Allah Resulü Aleyhisselam'dan sorunun cevabını söylemesini istediler. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam bu hurma ağacıdır buyurdu. Topluluk dağılınca Hazreti Abdullah babası Hazreti Ömer radıyallahu anh'a, babacığım aslında bu ağacın hurma ağacı olduğu aklımdan geçmişti buyurdu. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh, peki bunu söylemeni ne engelledi? Eğer söylemiş olsaydın gerçekten çok sevinirdim buyurdu oğluna. Hazreti Abdullah da senin ve Ebu Bekir'in konuşmadığınızı görünce ben de konuşmak istemedim cevabını verdi. Babasına ve onun yakın dostu olan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a duyduğu derin saygı nedeniyle susan genç Hazreti Abdullah ne Peygamber aleyhisselamın mümini hurmaya benzetmesini ne de babasının kendisine gösterdiği sıcak ilgiyi asla unutmadı. Bunları kendisinden sonrakilere aktararak bizlere kadar ulaşmasını sağladı.
Allah Resulü Aleyhisselam öyle bir ağaç vardır ki bereketi Müslümanın bereketine benzer buyururken aslında ilhamını Kur'an-ı Kerim'den almaktaydı. İmam Buhari'nin sahihinde yer alan bu hadisi şerif, Cenab-ı Hakk'ın kitabında imanı ve imanın sözle ifadesi olan kelime-i tevhidi güzel bir ağaca, inkarı ve inkarın ifadesi olan kötü sözü ise kötü bir ağaca benzeten İbrahim suresinin 24 ve 26. ayet-i kerimelerinin bir tefsiri niteliğindeydi. Görmedin mi Allah güzel sözü nasıl misal getirdi? Güzel söz kökü sağlam, dalları göğe yükselen güzel bir ağaca benzer. Bu ağaç Rabbinin izniyle her zaman meyvesini verir. Öğüt alsınlar diye Allah insanlara misaller getirir. Kötü söz de gövdesi yerden koparılmış, o yüzden ayakta durma imkanı olmayan kötü bir ağaca benzer. Değerli dostlar, Efendimiz Aleyhisselam bu ayet-i kerimede bir benzetme unsuru olarak kullanılan güzel ağaç ile hurma ağacının, kötü ağaç ile de halk arasında Ebu Cehil karpuzu olarak da bilinen ve meyvesi acı olan Hanzal adlı bitkinin kastedildiğini ifade buyurmuştur. Böylece Cenab-ı Hak sadık imanın ifadesi olan kelime-i tevhidi hurma ağacına benzetirken Allah Resulü Aleyhisselam da sadık mümini hurma ağacına benzetmiştir. Mümin ile hurma ağacı arasında benzetme kurulurken ilk olarak hurmanın kökü dikkatlere sunulmuştur. Buna göre hurma ağacının kökleri nasıl toprağın derinliklerine sağlam bir şekilde yerleşmiş ve orada karar kılmışsa, müminin imanı da onda sağlam bir şekilde kökleşmiş ve sabit kalmıştır. Hurmanın kökü onun gövdesinin, meyvesinin ve yapraklarının beslendiği yegane kaynak olduğu gibi müminin imanı da onun ibadetlerinin ve güzel davranışlarının biricik menbaıdır. Kökü ağaca besin taşıdığı gibi imanı da müminin ruhuna besin taşımakta, heyecan taşımakta ve onu daima diri tutmaktadır. Kök her şeyi yerinden eden şiddetli kasırgalara karşı ağacı sabit kılarken, sadık iman da müminleri hem dünya hem de ahiret hayatında sapasağlam tutacaktır. Köke gelen zarar tüm ağaca gelir. İman da böyledir. O şüphe, şirk ve inkar barındıran her türlü söz ve davranıştan uzaktır. Nitekim ayet-i kerimede Cenab-ı Hakk'ı inkar anlamına gelen her türlü söz, kökleri kesilip gövdesi yerinden koparılmış bir ağaca benzetilmiştir. Kökü olmayan bir ağaç nasıl kuruyup yok olmaya mahkumsa, samimi bir imana sahip olmayan insanın da hem dünyada hem ahirette hüsrana uğraması kaçınılmazdır. Şu halde iman, mümin nitelemesine imkan veren kök vasıftır. Mümin, mümin olma niteliğini imana borçludur. İman, müminin varlık nedenidir.
Kökü ve dalları güçlü olan bir ağacın aynı oranda güzel ve tatlı meyve vermesi tabiidir. Meyve büyük bir özen ve sabırla büyütülen hurma ağacından beklenti ifade eder. Sadık bir imana ve samimi bir niyete sahip bir mümin de buna uygun salih ameller sergilemelidir. Çünkü salih amel iman ağacının meyvesi ve müminin imanının göstergesidir. İman müminlerin gönüllerine sımsıkı yerleşince onların tüm hayatlarına ve davranışlarına yön verir. İmanın bu iyi ve olumlu etkisi müminin salih amel olarak bütün söz ve eylemlerinde açıkça ortaya çıkar. İman ağacının meyvelerinden biri de ibadetlerdir. İmanın salih amele dönüşmesi müminin ibadetlerinde açık bir şekilde görülür. Ahlak da iman ağacının meyvelerindendir. Müminin imanı ile ahlakı arasında doğrudan bir ilişki olduğunu anlatan meşhur bir hadis-i şeriflerinde, Ebu Davud'da yer alan, Ebu Davud'un Sünen'inde yer alan bir hadis-i şeriflerinde Allah Resulü Aleyhisselam şöyle buyurmaktadır. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olanıdır. Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın mümin tanımı da ahlak odaklıdır. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyhin müsnedinde yer alan bir ifadesine göre Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kim bir iyilik yaptığında seviniyor, bir kötülük yaptığında üzülüyorsa o mümindir. Allah Resulü Aleyhisselam'ın bir başka mümin tanımlamasında ise onu temiz karakterine ve ruh asaletine dikkat çekerek bir tanımlamada bulunduğunu görmekteyiz. Mümin saf ve âlicenaptır. Facir ise düzenbaz ve alçaktır. Allah Resulü Aleyhisselam kötü huyları mümine kesinlikle yakıştırmaz. Onun buyurduğuna göre mümin ne insanları karalayan, ne lanet eden, ne kaba ve kötü sözlü, ne de hayasız birisidir. Özellikle de cimrilik ve kötü ahlak asla bir müminde bulunmaz buyurarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kötü huylarla mümini asla bağdaştırmamıştır. Yine bir defasında laf taşıma, sövüp sayma ve soy sopla övünme cehennemdedir. Bunlar bir müminde bir araya gelmemelidir buyurması bu konuya verdiği değeri, önemi gösteren en önemli ifadelerinden birisidir. Yine Ebu Davud rahmetullahi aleyhin süneninde yer alan bir hadis-i şeriflerinde mümin güzel ahlakı sebebiyle gündüzlerini oruçla, gecelerini namazla geçiren kişinin derecesine ulaşır buyurarak iman ile güzel ahlakın arasındaki münasebeti ve kazançlarını bize bildirmişlerdir.
Hadis-i şerifte hurma ağacının meyvesiyle mümin arasında benzerlik kurulurken hurmanın her zaman meyve verdiğinin vurgulanması onun bereketli bir ağaç olduğunu ortaya koymaktadır. Üstelik hurma ağacı sadece meyvesinden değil, gölgesinden, odunundan, yapraklarından, dallarından ve hatta çekirdeklerinden bile istifade edilen bereketli bir ağaçtır. Mümin de böyledir. Bereket onlar arasındaki en önemli benzerlik noktalarından biridir. Mümin sözleriyle, tavır ve davranışlarıyla, imanı ve ibadetleriyle, kısacası tüm hayatıyla bereketli ve faydalı olmayı başaran kişidir. Faydalı olma mümin için bir ayrıcı vasıftır. Kendisine, ailesine ve topluma faydalı olması bakımından mümini bir aktara benzeten Allah Resulü Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Mümin güzel koku satan kimseye benzer. Onunla beraber oturursan sana faydası olur. Beraber yürürsen sana faydası olur. Beraber iş yaparsan yine sana faydası olur. İmam Tirmizi'nin Süneninde yer alan bir hadis-i şeriflerinde ise Müslüman diğer Müslümanların elinden ve dilinden güvende olduğu kimsedir. Mümin de insanların canları ve mallarının güvende olduğu kişidir. Enes bin Malik radıyallahu anh'ın Efendimiz Aleyhisselam'dan naklettiği bir hadis-i şerifte altın kural olarak bilinen ve tarih boyunca bütün dini ve ahlaki sistemlerde kendine yer bulan, sana yapılmasını istemediğin şeyi sen de başkasına yapma veya sana nasıl davranılmasını istiyorsan sen de başkalarına öyle davran şeklindeki ahlaki ilke ile iman arasında doğrudan bir ilişki kurulmuştur. Hiçbiriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için de istemedikçe iman etmiş olmaz. Değerli dostlar, karşılaştığı bela ve musibetlere sabırla mukavemet etmek ve en zor zamanlarda bile imanını muhafaza etmek müminin şiarlarından olmalıdır. Bu meyanda Allah Resulü Aleyhisselam mümini en kıymetli cevher olan altına benzetmiş ve altının özünün yüksek ısılı bir eritme ocağında dahi değişmeyeceğini, dolayısıyla müminin de imanını her halükarda muhafaza edeceğini şöyle ifade buyurmuştur. Muhammed'in canı elinde olan Allah'a yemin olsun ki mümin altın parçasına benzer. Sahibi ona körükle üflese bile değişmez ve azalmaz. Değerli dostlar, İmanda sebat ve kararlılık göstermede müminin önündeki en çetin engellerden biri günahlardır.
İmam Tirmizi rahmetullahi aleyhin süneninde yer aldığı şekliyle mümin günahlarını üzerine düşüverecek bir dağ gibi büyük görür. Facir yani fütursuzca günah işleyen kimse ise günahlarını burnu üzerine konan ve kovalayınca kaçacak bir sinek gibi görür. İşte bu hadis-i şerifleriyle Efendimiz Aleyhisselam günlük hayatın türlü meşguliyetleri arasında mümin ile imanı arasına giren günah ve hata engellerini tevbe ve istiğfar ile aşmayı bizlere tavsiye buyurmuşlardır. Ve nihayet Allah Resulü Aleyhisselam'ın mümini bir iyilik yaptığında sevinen, bir kötülük yaptığında üzülen kimse olarak tanımladığı hatırlanacak olursa, bir müminin yapacağı en güzel dualardan birinin şu nebevi dua olduğu anlaşılacaktır. Allah'ım beni iyilik yaptıkları zaman sevinç duyan, kötülük yaptıkları zaman da bağışlanma dileyen kullarından eyle. Cenab-ı Hak cümlemizi sevdiği, seçtiği, razı olduğu kulların arasına dahil eylesin. Bir başka hadislerle İslam sohbetimizde buluşmak üzere. Hepinizi Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum sevgili dostlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.